Senin kızın benim gül gibi oğlumun ensesine kene gibi yapıştı, Çıkmıyor oradan.
Anne. Benim çocuğum o.
Zerrin'i bulmadan kimseyi rahat mahat bırakmam.
Boran sen ne yaptın?
Ecmel!
Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle Alya ile Cihan'ın tüm ahaliyi de alıp başka bir konağa taşınması 10 numara bir hareket olmuş. Boran ile Sadakat, Tencere, Kapak aynı konakta birlikte çıldırsın. Dursun diyorsanız ve ayrıca uzun süredir ilk defa Ali ile Cihan'ı bu kadar mutlu görüyorum. Umarım bu mutluluk ne Boran, ne Ecmel ne de Demir yüzünden yarım kalmaz diyorsanız, hemen aşağıdan videoyu beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca dizide en çok sevdiğiniz oyuncuların ismini yanlarına yüzlerce kalp emojisi bırakarak yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu oluruz. Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde heyecan giderek artıyor ve izleyiciyi derinden sarsacak gelişmeler yaşanıyor. Zerrin ile Kaya'nın başına gelecek felaketleri İpek'in hamleleriyle başlıyor. Çünkü İpek Zerrin'in karnındaki bebeğin aslında Kaya'dan olduğunu Ecmel'e söylüyor ve bu gerçeği öğrenen ECM öfkesine yenik düşerek deliye dönüyor. Bununla da kalmıyor. İpek Kaya ile Zerrin'in kaldığı evi Demir ve Ecmel'e bildiriyor ve ikili eve saldırıyor. Ecmel'in tek amacı Zerrin'i ortadan kaldırmak oluyor. Bu saldırıdan sonra Cihan ile Şahin devreye giriyor ve Kaya ile Zerrin'i korumaya çalışıyor. Ardından Zerrin konağa getiriliyor ve güvenlik altına alınıyor. Ancak ilerleyen bölümlerde Zerrin doğum için hastaneye kaldırılıyor. Doğumdan sonra bebeği kaçırılıyor ve herkes bebeğin öldüğünü sanıyor. Fakat gerçekte Demir tarafından kaçırılan bebek yeni bir felaketin başlangıcı oluyor. Öte yandan Boran'ın Cihan Deniz'i ele geçirmesiyle birlikte büyük bir savaş başlıyor. Boran'ın yanında yer alan en güçlü isim ECM oluyor ve onun oyunlarıyla Boran tamamen kendi tarafına çekiliyor. Alya ile Cihan arasında yaşanan güzel günler kısa sürede karanlığa dönüyor. Cihan Alya'nın Boran'ın yanında durmasını istemiyor ve ikili Deniz için yeni bir ev açıyor. Fakat Boran bu evi bulduğunda Cihan Deniz'i ele geçiriyor. Bu noktada Cihan öfkesini kontrol edemeyerek Boran ve Ecmel'e saldırıyor. Alya ise çocuğunu korumak için seçim yapmak zorunda kalıyor ve bu seçim onun hayatını tehlikeye atıyor. ECM Boran'ın aklına girerek Cihan'ı öldürme teklifini yapıyor ve olaylar daha da karışıyor. Nare ile Şahin cephesinde ise beklenmedik gelişmeler yaşanıyor. Nare gitmek istediğini söylüyor. Şahin ilk başta karşı çıkıyor ama sonunda aynı isteği dile getiriyor. Fakat ikisi de Mardin'den ayrılmıyor. Yeni bölümlerde Nare'nin hamile olduğu ortaya çıkıyor. Ancak Ecm'in kötülükleri nedeniyle Nare kaçırılma noktasına geliyor ve Şahin sevdiklerini korumak için büyük bir mücadele veriyor. Artık Şahin'in Cihan'ın yanında olduğunu görüyoruz ve onların en büyük düşmanları Demir, Boran ve ECM oluyor. Dizinin temposu her geçen bölüm daha da yükseliyor. Sırların açığa çıkması, ihanetlerin ortaya çıkması ve karakterlerin vereceği kararlar izleyiciyi derinden etkiliyor. Reytinglerde küçük dalgalanmalar yaşansa da Uzak Şehir pazartesi akşamlarının en çok izlenen dizisi olmaya devam ediyor ve sosyal medyada en çok konuşulan yapımlar arasında yer alıyor. Bu da dizinin uzun yıllar devam edeceğinin güçlü bir işareti oluyor. Uzak Şehir'in devam eden hikayesinde gerilim daha da yükseliyor ve karakterlerin kaderini değiştirecek olaylar zinciri birbirini takip ediyor.
Boran'ın Cihan Deniz'i ele geçirmesiyle başlayan büyük savaş giderek büyüyor. Ecmel'in Boran'ın yanında durarak onun aklını karıştırmasıyla asıl çatışma derinleşiyor. Alya çocuğunu korumak için zor bir seçimle karşı karşıya kalıyor. Boran'ın yanında kalmayı düşünüyor ama Cihan buna izin vermiyor ve hem Alya'yı hem de Deniz'i korumak için büyük bir mücadele veriyor. Zerrin doğum yaptıktan sonra bebeğin kaçırılmasıyla birlikte herkes bebeğin öldüğünü sanıyor. Fakat Demir'in gizli planları ortaya çıkıyor ve bu durum Zerrin'le Kaya için yeni bir felaketin başlangıcı oluyor. Nare'nin hamile olduğunun ortaya çıkması Şahin'i daha da zor durumda bırakıyor. Çünkü Ecmel'in kötülükleri Narin kaçırılma noktasına gelmesine sebep oluyor ve Şahin sevdiklerini korumak için büyük bir savaş veriyor. Artık Şahin'le Cihan aynı safta birleşiyor ve onların en büyük düşmanları Boran, Demir ve Ecmel oluyor. Dizinin temposu her geçen bölüm daha da yükseliyor. Sırların açığa çıkması, ihanetlerin ortaya çıkması ve karakterlerin vereceği kararlar izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Sezon finaline doğru kimin hayatta kalacağı, kimin diziden ayrılacağı ve hangi sırların ortaya çıkacağı merakla bekleniyor. Bu da Uzak Şehir uzun süre konuşulacak bir yapım haline getiriyor. İzleyiciler bu yorumlarda dizinin kalbini resmen parmakla gösteriyor. Kimler huzur kaynağı, kimler sinir bozucu, kimler de iyi ki varsın dedirten karakter. Ya Boran'ı madem bu kadar kötü gösteriyordun niye geri getirdin senarist? Diyen izleyici Boran'ın dönüşünü baştan beri çizilen olumsuz imajla çelişkili buluyor. Karakterin tekrar sahneye sürülmesini gereksiz bir stres kaynağı gibi görüyor. Buna karşı diğer yorum bambaşka bir yerden coşkuyla giriyor. Bomba gibi bölüm geliyor. Oh be! Sadakat ikinci torununu öğrendi. Rahatladım. İpek galiba Zerrin yamuk yapacak gibi. Of ya bir Zerrin'le Kaya'yı doya doya izleyemeden yine ayrılık mı gözüküyor? Neyse ki en azından aile ile Cihan mutluluk yolunda yürüyorlar. Nazar değmesin maşallah diyenler hem Sadakat'in torun haberiyle gelen aile sevincine hem İpek'in muhtemel oyunlarıyla yaklaşan tehlikeye hem de Zerrin Kaya çiftçinin araya sürekli bir şeyler girmesinden bıkmış halde tek tesellilere aile Cihan'ın nihayet huzurlu bir yolda ilerlemesi. Umarım bu mutluluk uzun süre devam eder. Albora ailesi ve şeytan gelip onu sizden çalmaz. Pazartesi günü harika bir bölüm için sabırsızlanıyorum. Yorumuyla bu huzur isteği daha da netleşiyor. İzleyici Albora, ailesini ve onların etrafındaki mutluluğu şeytan diye işaretlediği kötülerden korumak istiyor. Bir yandan da pazartesiyi geri sayıyor. Buna karşı IP tahammül sıfırlanmış durumda. IP tahammül kalmadı artık, Kaiser'in arasından çık artık, diyerek onun Kaya Zerrin hattına sürekli giren, karıştıran, huzuru bozan bir enerji olduğunu vurguluyorlar. Abi bak Ecmel ve Demir ve de Boran olmasa biz de bir rahatlayacağız. Yorumu ise bu üçlüyü dizinin en büyük stres kaynakları olarak kodluyor. Onların yokluğunda hikayenin nefes alacağını im ediyor. Romantik cephenin en hassas hattı ise çok net. Kayla Zerrin'e ayırmayın ne olur. Diziyi izleme sebebim onlar ne olur diyenler, bu çifti dizinin taşıyıcı kolonu ekrana bağlanma nedenleri olarak görüyor. Zerrin Kaya ilişkisine gelebilecek her ayrılık ihtimali izleyicinin kalbini sıkıyor. Cihanların konağında huzur var ya herkes birlikte mutlu diyen izleyici tüm entrika ve kavgalardan sonra Cihan'ın evi ve ailesini dizinin terapi köşesi gibi görüyor. Orada birbirine yaslanan kavgasız, görece sakin bir aile fotoğrafı görmek ekrandaki tüm fırtınalara rağmen bu diziyi izlemeye devam etme sebebi oluyor.
Sonuçta tablo şöyle. Boran'ın geri gelişi iç karartıyor. İpek'in oyunlarından bıkılmış. Ecmel Demir, Boran üçlüsü gerilim makinesi gibi çalışıyor. Zerrin Kaya sakın dokunmayın. Bölgesi. Ayla Cihan ve Albora ailesi ise izleyicinin göz göre göre kaybetmek istemediği huzur kalesi olarak parlıyor ve herkes haftaya olur. Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle Alya ile Cihan'ın tüm ahaliyi de alıp başka bir konağa taşınması 10 numara bir hareket olmuş. Boran ile Sadakat, Tencere, Kapak aynı konakta birlikte çıldırsın. Dursun diyorsanız ve ayrıca uzun süredir ilk defa Ali ile Cihan'ı bu kadar mutlu görüyorum. Umarım bu mutluluk ne Boran, ne Ecmel ne de Demir yüzünden yarım kalmaz diyorsanız, hemen aşağıdan videoyu beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca dizide en çok sevdiğiniz oyuncuların ismini yanlarına yüzlerce kalp emojisi bırakarak yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu oluruz. Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde heyecan giderek artıyor ve izleyiciyi derinden sarsacak gelişmeler yaşanıyor. Zerrin ile Kaya'nın başına gelecek felaketleri İpek'in hamleleriyle başlıyor. Çünkü İpek Zerrin'in karnındaki bebeğin aslında Kaya'dan olduğunu Ecmel'e söylüyor ve bu gerçeği öğrenen ECM öfkesine yenik düşerek deliye dönüyor. Bununla da kalmıyor. Pek Kaya ile Zerrin'in kaldığı evi Demir ve Ecmel'e bildiriyor ve ikili eve saldırıyor. Ecmel'in tek amacı Zerrin'i ortadan kaldırmak oluyor. Bu saldırıdan sonra Cihan ile Şahin devreye giriyor ve Kaya ile Zerrin'i korumaya çalışıyor. Ardından Zerrin konağa getiriliyor ve güvenlik altına alınıyor. Ancak ilerleyen bölümlerde Zerrin doğum için hastaneye kaldırılıyor. Doğumdan sonra bebeği kaçırılıyor ve herkes bebeğin öldüğünü sanıyor. Fakat gerçekte Demir tarafından kaçırılan bebek yeni bir felaketin başlangıcı oluyor. Öte yandan Boran'ın Cihan Deniz'i ele geçirmesiyle birlikte büyük bir savaş başlıyor. Boran'ın yanında yer alan en güçlü isim ECM oluyor ve onun oyunlarıyla Boran tamamen kendi tarafına çekiliyor. Alya ile Cihan arasında yaşanan güzel günler kısa sürede karanlığa dönüyor. Cihan Alya'nın Boran'ın yanında durmasını istemiyor ve ikili Deniz için yeni bir ev açıyor. Fakat Boran bu evi bulduğunda Cihan Deniz'i ele geçiriyor. Bu noktada Cihan öfkesini kontrol edemeyerek Boran ve Ecmel'e saldırıyor. Alya ise çocuğunu korumak için seçim yapmak zorunda kalıyor ve bu seçim onun hayatını tehlikeye atıyor. ECM Boran'ın aklına girerek Cihan'ı öldürme teklifini yapıyor ve olaylar daha da karışıyor. Nare ile Şahin cephesinde ise beklenmedik gelişmeler yaşanıyor. Nare gitmek istediğini söylüyor. Şahin ilk başta karşı çıkıyor ama sonunda aynı isteği dile getiriyor. Fakat ikisi de Mardin'den ayrılmıyor. Yeni bölümlerde Nare'nin hamile olduğu ortaya çıkıyor. Ancak Ecm'in kötülükleri nedeniyle Nare kaçırılma noktasına geliyor ve Şahin sevdiklerini korumak için büyük bir mücadele veriyor. Artık Şahin'in Cihan'ın yanında olduğunu görüyoruz ve onların en büyük düşmanları Demir, Boran ve ECM oluyor. Dizinin temposu her geçen bölüm daha da yükseliyor. Sırların açığa çıkması, ihanetlerin ortaya çıkması ve karakterlerin vereceği kararlar izleyiciyi derinden etkiliyor. Reytinglerde küçük dalgalanmalar yaşansa da Uzak Şehir pazartesi akşamlarının en çok izlenen dizisi olmaya devam ediyor ve sosyal medyada en çok konuşulan yapımlar arasında yer alıyor. Bu da dizinin uzun yıllar devam edeceğinin güçlü bir işareti oluyor. Uzak Şehir'in devam eden hikayesinde gerilim daha da yükseliyor ve karakterlerin kaderini değiştirecek.